Seni överiz, ey Tanrı, seni Rab olarak kabul ederiz. Ey ebedi Peder, tüm yeryüzü sana tapar. Meleklerin hepsi, gökler ve içindeki bütün güçler, keruvlar ve seraflar, ebedi seda ile sana yakarırlar kutsal, kutsal, kutsaldır orduların Tanrısı. Gökler ve yerler şanının görkemiyle doludur. Şanlı havarilerin korosu, takdire şayan peygamberler topluluğu ve beyaz giyinmiş şehitler ordusu seni yüceltir. Kutsal kilise tüm yeryüzünde, sonsuz görkemli. Peder olduğunu ikrar eder, gerçek ve biricik oğluna ve de Paraklit kutsal ruha tapar. Sen şan kralısın, ey Mesih. Sen pederin ebedi oğlusun. İnsanları kurtarmak uğruna bakirenin rahminden geri durmadın. Ölümün iğnesini alt ederek imanlılara göklerin krallığını açtın. Sen pederin şanında, Tanrı'nın sağında oturursun. İnanıyoruz ki yargıcımız olmak için geleceksin. Bu yüzden sana yalvarıyoruz. Kıymetli kanınla kurtardığın kullarına yardım et. Bizi ebedi görkemdeki azizlerinden biri olarak sayılacak hale getir. Ya Rab, halkını kurtar ve senin olanları kutsa. Bizi yönet ve ebediyen yücelt. Gün be gün sana hamd ederiz ve ebediyete kadar adını yüceltiriz. Lütfet ya Rab, bugün günaha düşmemize izin verme. Bize merhamet eyle, Ya Rab, bize merhamet eyle. Sana umut bağladığımız üzere Ya Rab, merhametin üzerimize olsun. Sana güvendim Ya Rab, ebediyen utandırılmayacağım.